Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek bölüğü bir subay 78 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Teşekkür ederim Asteğmenim.
Sağ ol.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni devre hafta başından itibaren birliğimize katılmaya başladı. Yeni gelen arkadaşlarınıza yardımcı olun. Girdikleri yeni ortama ayak uydurmaları için gerekli kolaylığı gösterin. Seyfi.
Emredin komutanım.
Yeni gelenlerden sen sorumlusun.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi onbaşı rütbesi takılacak olanlar öne çıksın. Tebrik ederim Gökhan.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim Ferdi.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim Ufuk.
Sağ olun komutanım.
Geçin yerinize şimdi.
Dikkat!
Şimdi beni iyi dinleyin. Dün akşamki rezaletten sonra tahmin edersiniz ki hepiniz çarşı cezalısınız. Bundan sonra ya eğitimlerde daha ciddi olursunuz ya da size bir daha çarşı yüzü göstermem. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. İyi. Sizlere defalarca şans tanıyoruz. Kendi hatalarınızı görmeniz için sabrediyoruz. Ama içimizden bazı arkadaşlarımız bu şansı değerlendirmek için yeterince gayret göstermiyorlar. Tamam. Onlar bu iyi niyetten anlamıyorlarsa biz de onlara anlayacakları şekilde davranırız. Asteğmenim.
Emredin komutanım.
Böyle dağıtabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım. Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol.